Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakım videosu çekiyoruz. Öncelikle bununla başlayacağım. Bu yüzümüzü temizliyor, yüz açıyor. Özellikle gözlerimize de çok iyi geliyor. Cildimizi canlandırıyor. Şimdi önce bunu başlayayım ama galiba bunu yağlayacağım. Yağ da burada ama nasıl sıkacağım bilmiyorum. Ben buradan mı açılıyor? Arkadaşlar ben bunu açamıyorum. Al anneciğim sen aç. Çok zor açması. Annem bile zor açıyor. Anne benim kamerayı tutmamı ister misin gerçekten?
Sen şişeyi sıkı tut.
Tuttum. Oh. Heh.
Böyle sıkarak içine aldık.
Açıldı. Heh. Şimdi öğrendim sayılır. Evet. Şimdi sanki bu kadar yeter. Yaydıracağız mı anne bunu? Şöyle aynaya bakayım ben. Her tarafım yağlandı şu an arkadaşlar. Size tanıtacağım dedim ama tanıtamadım da. Şimdi bunu yapayım, tanıtacağım herkese.
Sürdüğün yağ badem yağı, cildi besliyor.
Evet arkadaşlar, sürdüğüm yağ badem yağı, cildi besliyor. Böyle bandanam da düşüyor. Bence bu yeterli gibi düşünüyorum. Çünkü burada çok malzememiz var. Şimdi tanıtmıştım size. Tanıtmayı unuttum dedim. Bir tek el kremini tanıtmadım. Şöyle bir yüz maskem var ama bu yüz maskesini sonra yapacağım. Şimdi neyle devam edeyim arkadaşlar? Aynı aynı zamanda sana da soruyorum.
Ee, şu anda yağı sürdüğün için o yağı e, evet rolonunla cildine yedirmen gerekiyor.
Bununla devam edeyim.
İster küçük bölgesiyle yap.
Önce büyük bölgeyle yapayım. Oo arkadaşlar bu biraz soğukmuş.
E, rolonu soğuk kullanmanız E, cildinize daha çabuk işlemesine sebep olur. Çünkü oradaki deriyi canlandırıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, annemin dediği gibi.
Her gün bunu düzenli olarak kullanırsınız. Yüzünüz hep canlı ve taze kalır. Çünkü kremi bile cildinize yedirmeniz çok kolay oluyor bununla.
Evet arkadaşlar, benim burada yüz kremim de var. Onu da süreceğim ben aynı zamanda, videosuz olsa bile. Şimdi biraz da öbür tarafla devam edeyim. Bu yeterli diye düşünüyorum ben. Ay, İnşallah suyum dökülmez. Burada bir tane de suyum var arkadaşlar benim. Şimdi neyle devam edeyim anne?
Ee, şimdi evet, burun bantı ne işe yarıyor?
Şunu devam edeyim bence. Evet arkadaşlar. Böyle burnunu temizliyor galiba bildiğim kadarıyla. Şimdi, şimdi şunu şuradan çıkartmam gerek. Heh, şöyle mi yapıştıracağım anne?
Ee, burnunun üstüne e, evet.
Bu tarafıyla mı?
Heh, onu böyle yapıştır. Heh. Evet, siyah olmasının sebebi e, kömür özellikle gözenekleri daha çok temizliyor. Şimdi parmağını suya sokacaksın ve üstüne ıslattıracaksın birazcık ki yapışma sağlasın.
Arkadaşlar bence videoyu kapatıp devam edelim biz. Çünkü bunu tutmam bir yarım saat falan sürebilir. Şimdi yeterli diye düşünüyorum ben su ıslatmam. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Beklerken başka bir şeye geçelim mi diye düşünüyorum. Ama bence geçmesek en iyi olur. Evet başladın mı? Evet arkadaşlar, şimdi bunu çıkartıyorum. on dakika falan bekledik biz. Çok güzel oldu yalnız burnum. Şimdi bunu kullandım. O yüzden yine yerine koyuyorum. Bunu direkt çöpe atmam gerek. Çünkü bunu bir daha kullanamayacağım maalesef. Ama zaten kullanmam da gerek yok çok şey sürersem yüzüme. Ama zararlı olanları sürmesem daha iyi. Anneme şuradan uzatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bununla devam edeceğim. Bunu size anlatayım. Burun bandı gibi bir şey ama bütün şeyini kaplıyor. Bunu suya bandıracağım şimdi. Şimdi şöyle bir yapayım. Şöyle suya bütünlece bir sokayım. Şimdi biraz bunu da sıkmam lazım. Suyu o kadar çok akmasın.
Heh. Şimdi arkadaşlar bir on dakika falan beklemem lazım yine benim. Şimdilik hoşça kalın. Sonraki bölümde devam edeceğim. Şimdi ben bunu koyup geleyim. Evet, buraya da yatacağım. Bandanamı çıkarsam mı? Yok. Vazgeçtim. Ama su akıyor bundan. Anne sıktırsan. Tamam, şimdi yatabilirim. Arkadaşlar şimdilik bay bay, ben bunu tutup geleyim. Evet arkadaşlar, ben çıkarttım. Şimdi önce bir aynamda kendime bakayım. Çok güzel, biraz daha koysam mı? Evet, şimdi arkadaşlar bunu nereye koyacağım bilmiyorum. Şimdi yine aynı yerine koyayım. Sonra ben bunu başka bir yere koyup kuruturum. Şimdi bunu anneme de vereyim ben. Kafam karışmasın. Ah, düştü. Şimdi biten her şeyi anneme öncelikle bir vereyim ben. Bu başka işe yaramayacak galiba. Şimdi arkadaşlar bunu ve bunu elime alıyorum. Öncelikle pamuğumu bir çıkartayım. Pamuk nereden çıkıyor? Şimdi önce bir şunu çıkartma yerini bulmam gerek benim. Anne çıkartır mısın sen bunu? Ben hiç kullanmadığım için bilmiyorum arkadaşlar. Heh. Ben aynı zamanda üstümü yeniledim. Oh. Hepsi çıktı ama ben bir tanesini aldım şöyle. İki tane mi geldi acaba? Evet arkadaşlar, şimdi toniğimizi çıkarttık. Tonik şeyimizi. Şunu da şöyle kapatıp heh, açayım ben.
Heh. Şimdi bunu taşırmamam lazım. Az önce taştı. Heh. Bu kadar yeterli arkadaş. Heh. Yeterli. Heh. Kapatayım şöyle. Aynamı da kullanayım. Evet arkadaşlar. Yaydırıyorum ben de aynı zamanda aynaya bakarak. Böyle yağının üstüne bir garip oldu sanki. Şu yağın üstüne. Heh, bence bu kadar yeterli. Al anneciğim. Şimdi bunu yapacaktım. Ay ben bunu çıkartayım ben. Heh. Önce bu tarafla başlayayım yine. Bir kez yapmıştım ben bunu. Şu tarafla yine aynı şeyi yaşamak istemiyorum. Heh. Heh. Şimdi öbür tarafıyla yapacağım arkadaşlar. Heh, şimdi bunu kutusuna koyayım. Heh, koydum. Şimdi şunu şöyle koyayım. Şimdi yüz kremimden süreceğim. Evet.
Özellikle neden o yüz kremini tercih ediyorsun?
Yüz kremi güllü diyor arkadaşlar. Gül yüzümüze çok iyi geliyor. Şuraya pek de net olmadı.
Heh. Yaydırdım iyice. Şimdi el kremimi süreceğim. Biraz da şununla yaydırayım gerçi. Heh. Şimdi ben arkadaşlar şunu süreyim. Dudağım benim çok çatlıyor. O yüzden bunu sürmem benim en iyisi olur. Heh. Sürdüm arkadaşlar bunu da. Şimdi el kremimi süreceğim. Bunu biraz zor açabilirim. Yani neyle açayım? Ben tutayım, annem açsın. Heh, açıldı arkadaşlar. Şimdi. Heh. Şimdi şöyle koyayım. Elime yaydırdıktan sonra da annemle beraber kapatırız. Ay çok mu oldu arkadaşlar? Bu da güzel kokuyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben videonun sonuna geldim. Öncelikle size bir şey söylemek istiyorum. Cildimiz çok önemlidir öncelikle. Şimdi her gün cildimizi yenilememiz lazım. Her gün yeniden, hergün yenilen derlermiş. Bunu annemden öğrendim kelimeyi de. Giysim temiz, en güzel cildimiz.
Çünkü cildimiz
<laughs> Yani arkadaşlar biraz burada sorun yaşamış oldum.
en güzel giysimiz.
En güzel cildimiz. Şimdi doğrusunu söylemiş oldum arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.